Sevgilisiyle mi buluşmaya gidiyor acaba? Kesin sevgilisiyle buluşmaya geldi, kesin. Ya bana ne, kimle buluşursa buluşsun ya. Ne yapıyorum ben burada? Boş.
Nerelerdesin Gizem? İşimi bıraktın kızım.
Yok canım ya. Bu aralar dinleniyorum biraz işte. Ya Meriç aradı, bir iş teklifi var falan dedi. Ben de bu bahaneyle sizleri de göreyim dedim.
İyi yapmışsın tatlım ya.
Acaba hangisi sevgilisi?
Meriç nerede bu arada?
Buralardaydı, gelir şimdi.
Oo Gizemciğim hoş geldin. Ne haber, nasılsın?
Hoş bulduk tatlım da yine beni beklettin.
Biliyorsun bizim set işleri böyle.
Doğru diyorsun.
Gel oturalım şöyle.
Tamam.
Neler yapıyorsun anlat bakalım.
Ben o eli var ya. Ne yapıyorum ben ya? Sevgilisi ise sevgilisi. Şu düştüğüm hallere bak. Çıkış kapısı ne taraftaydı ki? Hah, pardon. Çıkış ne tarafta?
Şu taraftan.
Teşekkür ederim.
Ah! Hicabi?
Aa, Gizem Hanım.
Sen beni mi takip ediyorsun yoksa?
Ben sizi niye takip edeyim? Burada bir arkadaşım vardı, onu ziyarete geldim.
Arkadaşın mı? Senin oyuncu arkadaşın mı var? Kimmiş o?
Sana ne? Seni ilgilendirmez. Sen git sevgilinle takıl.
Aa! Sevgilim mi? Bu Hicabi beni kıskanmış olabilir mi acaba? Bu yüzden mi buraya geldi? Sevgilim var sandı ve buraya kadar beni takip etti. Gerçekten böyle mi oldu acaba ya? Yoksa ben mi saçmalıyorum? Bunu anlamanın tek bir yolu var.
Ne yapıyorum ben ya? Sevgilisi olan kıza bakıyorum. Buyurun.
Affedersiniz. Gizem Hanım'a Meriç Bey'den çiçek vardı.
Yanlış adres. Gizem Hanım'ın evi şu karşısı.
Hadi ya, bana bu adresi vermişlerdi. Hocam ya benim çok acelem var. Zaten sizin komşunuz, bir zahmet verirsiniz artık.
Kardeşim nereye gidiyorsun? Yanlış adres diyorum. Biricik sevgilime Meriç.
Hicabi çiçekleri Meriç'in gönderdiğini duyunca bakalım ne yapacak? Evet Hicabi. Anlaşılacak kıskanıp kıskanmadığın. Hicabi hala çiçekleri göndermedi ya. Acaba ne yaptı çiçekleri?
Biricik sevgilime Meriç. Bir de kart göndermiş. Yanlış adres ha? Yanlış adres. Al, al yanlış adres. Kesin kasıtlı gönderdi o adam beni sinirlendirmek için. Bilerek yapıyor. Hata bende. Kolunu bükmeliydim o adamın. O kibirli adamın. Allah'ım ben ne yapıyorum ya? Ne saçmalıyorum? Bu kız bütün dengelerimi bozdu benim. Adam nereden bilsin adresimi de bana çiçek göndersin.
Hicabi hala çiçekleri getirmedi ya. Çiçekleri alıkoydu gerçekten de. Bence getirmeyecek. E demek ki beni gerçekten kıskanıyor. O zaman planımızın ikinci aşamasına geçebiliriz artık.
Allah'ım bana mukayyet ol. Beni kendi halime bırakma. Günah işlememe izin verme ya Rabbim. Beni kendime bırakma.
Hicabi? Hicabi bu gülü bana mı verecektin yoksa?
Yok canım, çiçekleri suluyordum. Elimde kalmış. Sana niye vereyim gül?
Seni kıskanç seni. Bütün çiçekleri alıkoydun değil mi? Ya Hicabi sana bir şey söyleyeceğim. Meriç beni aradı. Bana bir şey göndermiş ama ulaşmadı. Acaba diyorum yanlışlıkla senin evine göndermiş olabilir mi?
Ne göndermiş?
Bilmiyorum ki.
Ona sor o zaman.
Baksana nasıl da sinirlendi. Nasıl da kıskanıyor canım benim. Neyse tamam. Ben zaten kulübe gidiyorum şimdi. Yanına gittim de ona sorarım ben. Görüşürüz. Beni kıskanıyor.
Akıncı'nın sevdiği kız şimdi taksiyle ayrıldı. Sana doğru geliyor. Önce takip edin. Bakalım Akıncı ortaya çıkacak mı? Çıkmasa da sonra uygun bir zamanda kaldırıp depoya götürün. Akıncı bu sefer kapana kısılacak.
Baba Kadir kızını kaçırdığımızı öğrendiğinde ne olacak?
Onu da öldüreceğim. Ama önce Akıncı'nın işini bitireceğim.
Tamam. Takipteyim ben.